Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. Facebook nokta com slash Yad-ı Cemil resmi sayfa. Twitter nokta com slash Yad-ı Cemil Dua. Web w w w nokta yadicemil nokta com.
Evet, devam ediyoruz sevgili dostlar. Bir yarım saat son kısmımız kaldı. İnşallah bundan da biraz daha dayanmanızı istiyoruz. Ee, bu arada e, iletişim kanallarını çok hızlı kullanmamız gerektiği e, ifade ediliyor. Ben de o kanaatteyim, yani ifade eden, edenleri yapmayacağımız ama ben de o kanaatteyim. Onun için e, sosyal medya anlamında e, bir tavsiyemiz var ki e, bütün dünyada aynı anda nasıl yayın yapıyoruz? E, paylaşım e, kısmını da öyle yapıyoruz. E, burada Twitter kullanmayı teşvik etmiyoruz belki ama zaten bu işi yapan, kullananlara da e, gerek e, televizyonumuzun hesabını gerekse Yadi Cemil hesabını takip etmeye çağırıyoruz. Bizim Yadi Cemil dua hesabımız günlük en az üç dua yazıyoruz. Onu söyleyeyim size. Çünkü gecenin bir vaktinde e, mesela kalkıp yazma durumu olabiliyor. Sabahın bir vaktinde oluyor. Veya güzel bir e, dua yakalamışız, onu yazıyoruz. Ya da o duayı e, irtic, e, yani insanın kendi o halet ruhiyesini e, aktarmış olabiliyoruz bazen. Onun için bize gönderdiğiniz tweetleri de buradan okuyacağım inşallah. E, isim vermeyebiliriz yani ama yine programa ilişkin intibalarınızı da okuyacağız. E, bizi takip eden çok izleyicilerimiz var. E, bin beş yüz küsur bir takipçimiz var. İnşallah onların da yine e, dediğimiz gibi e, sabahın üçünde mesela bir dua yazmak icap ediyor. Yazıyoruz. O esnada kaç tane insan takipçimiz varsa aynı anda onu kendi okuyabiliyor. Hani bizden çok dua talep eden kardeşlerimize tavsiyemiz bu. Gerek Facebook, bugün sosyal medya araçları olarak, gerek Twitter, e, gerek e, e-mail yoluyla, e, elektronik posta yoluyla bize ulaşabilirler. O ulaşma yerini söylüyorum. Bu açıdan e, izleyicilerimizin e, gerek kendi yazdığımız e, duaları kendi sayfalarından bunu e, kendi takipçiyle paylaşma, paylaşma olsun, gerekse bize olan cevaplar olsun, çok e, manidardır, güzeldir. Yadi Cem, e, Twitter adresimiz et Yadi Cemil Dua. Yadi Cemil Dua diye zaten girip ararsanız mutlaka bulursunuz. Onun için e, bizim yazdıklarımızı kendi sayfasına paylaşan kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Bilmiyorum isim vermek e, olur mu olmaz mı ama isim verilmesini istemeyen kardeşlerimiz olabilir ama e, yani çok e, isimler var. O açıdan mesela bir kısmını sizinle paylaşayım. Dualarla ilgili yazdığımız duaların e, tekrar kendi sayfasında paylaşan kardeşlerimizin bu dualarını sizinle paylaşayım. Mesela e, bugün yazdığımız duayı paylaşan kardeşlerimiz olmuş. Ya Rabbi, senden başka kusurumuzu bağışlayan kimse yoktur ve olamaz. Bizi en güzel ahlaka doğru, doğru yönlendir. Amin diyoruz. Yine hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir. O ne güzel vekildir. Allah'ım bizler nefsimize zulmettik. Sen bizim büyük ve küçük günahlarımızı mağfiret et. Amin. Bunları yadicemil nokta com web sayfamızda da bulabilirsiniz. Yine oradan da aktarabiliriz. Yine Ya Rabbi senden başka kusurumuzu bağışlayan kimse yoktur ve olamaz. Bizi en güzel ahlaka doğru yönlendir. Allah'ım bizler nefsimize zulmettik. Bizim, sen bizim büyük ve küçük günahlarımızı mağfiret et. Amin. Ne sabah duasını bugün paylaştık mesela Twitter'da. Sabah duası neydi? Hoş geldin, merhaba, ey sabah ve ey yeni gün. Hoş geldin ey vakit, ey mutlu saat. Zaman sana geniş ve mutlu olsun. Ey yoluna revan yolcu kardeş. Evet, takipçilerimizin bu farkı da var sevgili kardeşlerim. Yine paylaşılan e, tweetlerden bir tanesi. Allah'ım senin yardımınla sabahlar ve yardımınla akşamlarız. Senin yardımınla yaşar ve senin yardımınla ölürüz ve dönüş yalnızca sanadır. Allah'ım senin yardımını bizden esirgeme. Ey Rabbimiz, göğsümüzdeki kötülükleri, kinleri söküp at, kalplerimizdeki düşmanlıkları, kin ve katılığı gider, kavleyinle, tatlı dille konuşanlardan eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hayy, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adil, Ya Kuddus, bizi kirden ve kebairden koru. Ey Rabbimiz, bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler güruhuna karşı bize yardım et.
Evet, bu ve daha birçok dua sevgili dostlar, e, Twitter adresimizde Yadi Cemil Dua isimli adresimizde e, bulabilirsiniz. E, bu duaların hemen hemen hepsi e, çok inceliklerle yazılmış. Arzu edenler inşallah kendileri de çok dua etsin. İzleyicilerimiz buradan takip eder. Yine web sayfamızda yadi cemil nokta com web sayfamızda da bu duaları bulabilirsiniz. Orada da mutlak surette yeni e, duaları yazmaya çalışıyoruz. O yazdığımız dualara da e, sahih kaynaklardan buluyoruz. Yine e, web e, bize mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Mail yolu gelecek olan e, paylaşımlarınızı inşallah biz paylaşacağız. Web sayfamıza e, hemen geçebiliriz. yadi cemil nokta com web e, sayfamızda bir ibretli hikaye vardı. Uzun süre e, duruyordu ve sizden de e, okuyanlardan da güzel intibalar geldi. Kendi akıbetimizi düşünmemiz açısından bizim web sayfamızdaki bu özellikle Bersisa, Rahip Bersisa'nın hikayesi bu noktada bizim için çok ciddi şekilde uyarıcıdır. Bu uyarı içerisinde de e, bizi e, Rabbimizin e, gazabından koruyacak bir ibretli hikayedir. E, geçmiş ümmette yaşamış bir insanın ne kadar çok takva, ne kadar çok alim, fazıl, zahid, abid, e, taki de olsa e, aslında imtihanı gereği son nefeste nasıl gideceğini bilmediği için ve bilmediğimiz için kendi sonumuzdan korkmamız için o hikayeyi, macerayı sizinle paylaştım. Yine e, bir iki duamız var ana sayfamızda. E, yadi cemil nokta com ana sayfamızda o iki duamızı da e, çok e, hoş bir şekilde, en safi bir şekilde Cenab-ı Hakk'a arz etme halini sizinle paylaştım. Şimdi onlardan da biraz okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbimiz, sen dualara icabet eden mucibsin. Çünkü dua edip yardıma muhtaç olan biziz. Kabul buyurmazsan hangi kapıya gidelim?
Ya Rabbi sen şafisin. Bütün maddi ve manevi hastalıklara şifa verensin. Çünkü ben ve ailem hastayız. Türlü türlü illet ve hastalıklara müptelayız. İşte sen günahlarımızı mağfiret et. Suçlarımızı bağışla. Her türlü hastalığımıza şifa ver. Ya Allah, Ya Kafi, Ya Vafi, Ya Rahim, Ya Şafi, Ya Kerim, Ya Muafi, beni, ana babamı, Kur'an hizmetinde ve iman hizmetinde sadık arkadaşlarımı, üstadlarımızı affına mazhar eyle. Her günahtan bizi affeyle. Her hastalıktan bize şifa ihsan eyle. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi, Ya Erhamur Rahimin, rahmetinle bizden ve onlardan ve hastalarımızdan ebediyen razı ol. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a, hamd olsun Rabbimize. Ey merhameti bol Rabbimiz, alemde tecelli eden bin bir esma-i ef'al hürmetine, İsmi azam hürmetine, bahusus vacib vücut ünvanı hürmetine bizleri, ailemizi, arkadaşlarımızı, sadık dostlarımızı ve alem-i İslam'daki bütün ehli imanı, hususen idarecilerimizi bela, musibet, hastalık ve ana baba muameledeki hal ile değil, lütfunla uyandır. Amin. Bela, musibet ve maddi ve manevi hastalıklara dayanacak gücümüz yoktur ya Rabbi. Gafletimiz ve tembelliğimiz yüzünden bizi dergahından tard eyleme. Ebeveynimize, evlad-ı iyalimiz ve memleketimize hayırlı olmayı lütfet. Kur'an-ı Kerim'e göre bereketli ve sıhhatli beden ve sıhhat-ı akılla uzun yaşamayı ve Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam inancı üzere ölmeyi lütfet. Hastalıklarımız, taleplerimiz, borç ve mazlumiyetimiz ile bize tuzak kuran başta nefsimiz ve düşmanlarımızı sana arz ederiz. Kendi katından bir çareyi sen halk et Rabbim. Vekil olarak sen bize kafi ve vafisin İnşallah. Ya Rabbi, mübarek kıldığın an, saat ve günlerde af ve mağfiretimizi bize ihsan eyle.
Ya Rabbi, her türlü hasetten, fenalıktan, çirkinlikten sana sığınırız. Ya Rabbi, biz mümin kulların senden ilgimizi kesmeden ve senden ayrılmadan ilahi rızana ve manevi yakınlığına ulaşmak isteriz. Bizi senden ayıracak ve mahrum edecek boş şeyleri reddederiz. Nefsin hevesine, kötü hallere ve düşüncelere tabi olmaktan ve yönelmekten sana sığınırız. Ey Rabbimiz, Aziz, Celal, Azim, Galip, Kahır Celle Celaluhu olan İzzetine ve kudretinin saltanata sığınarak ferdi, ailevi ve millet olarak bu dini ve dünyevi musibetleri üstümüzden cemalinle kaldırmanı mübarek cuma gecesinde, cuma günlerinde istirham ederiz. Amin. Ya Rabbi, şu kainatın Halık'ı sensin. Alemde tecelli eden bin bir esma-i ef'al hürmetine maddi ve manevi müşkülümüzü hal ve asan eyle. İçine düştüğümüz dertten, kederden, tasadan lütfunla, ihsanınla kurtulmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, Cenab-ı Hak o duamızı da inşallah kabul etsin. Hem İmam hem Gavs-ı Gelan'ın duasıydı, Şah-ı Gelan duasıydı. Hem de içinde birkaç duayı daha biz de araya sıkıştırdık. Yani bir dilekçe ekine biz de eklemiş olduk. O zatların dualarının ekine bize dua eklemiş olduk. Yoksa kendi dualarımız değil. O ve onların varisleri olan o zatların dualarıyla Cenab-ı Hak makbul duaları inşallah kabul etmiş olsun diye dua ediyoruz inşallah. Sevgili dostlar, bugün programımız böyle şekillenmiş oldu. İnşallah sonraki programda biraz daha oturacak. Yeni malzemeler sizinle paylaşacağız. Yeni dualar, yeni salavatlar, yeni şekiller, şemaller. Teknik ekipteki arkadaşlarımız da son gayretle çalışıyorlar. Onların da gayretleri var. Bugün de inşallah yine Hazreti İmam Ali'nin bir duasıyla okuyalım ve bunun bugün için vedalaşmış olalım. Cenab-ı Hak inşallah beraberliğimizi daim etsin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bedatu bismillahi ruhi bihi tedet ila keşfi esrarin bi batinihin tavat ve sallaytu bi'thani ala hayri halqihi Muhammedin men zâhad dalalete vel galet. İlahi lekad aksamtu bismike da'iyen biâcin ve mahûcin celet fetecelcelet. Seeltuke bil ismi bil ismil muazzami kadruhu ve yessir umuri ya ilahi bisalmehet. Ve ya hayyu ya kayyum yed'uke raciyen biâcin eyyucin celceliyutin helhelet. Bisamsamin tamtamin ve ya hayra bazikhin bimihrasin mihraşin bihin naru uhmidet. Biâcin ehûcin ya ilahi muhavvicin ya ve ya celcelutin bil icabeti helhelet. Lituhyi hayatel kalbi min denesin bihi bikayyumin kâme sirru fihi ve eşrekat. Aleyye diyâun min bevâriqi nûrihi felâh alâ vecihi senâun ve ebrekat. Ve subbe alâ kalbi şeâbîbu rahmetin bihikmeti Mevlânel kerîmi feentaqat. Ehâtet biyel envâru min kulli cânibin ve heybetü Mevlânel azîmu bina alet. Fesubhâneke Allahümme ya hayre hâlikin ve ya hayre hallâkin ve ekreme men ba'at.
فسبحانك اللهم يا خير خالق ويا خير خلاق وأكرم من بعد. فبلغني يا قصدي وكل مآربي بحق حروف بالهجاء تجمعت، بسر حروف أودعت في عزيمتي، بنور سناء الاسم والروح قد علت. وفض لي من الأنوار فيضة مشرق علي وأحيي ميت قلبي بطيتغت. ألا وألبسني هيبة وجلالة، وكف يد الأعداء عني بعنمهت. ألا واحجبني من عدوك وحاسد، بحق شماخ أشمخ سلمت سمت. بنور جلال بازخ وشرنتخ، بقدوس بركوت به ظلمة جلت. واحضرني عونا خديما مسخرا، تهيم فيائيل به الكربة جلت. فسخر لي فيها خديما يطيعني، بفضل حروف أم الكتاب ما تلت. فلا حية تخشى ولا عقرب ترى، ولا أسد يأتي إليك بهمهمات. ولا تخش من سيف ولا طعن خنجر، ولا تخش من رمح ولا شر أسهمت. جزاء من قرأ هذا شفاعة أحمد عليه الصلاة والسلام، ويحشر في الجنات مع حور خففت. واعلموا واعلم بأن المصطفى خير مرسل، وأفضل خلق الله من قد تفرقت. وصدر به من جاهه كل حاجة، وسله لكي تنجو من الجور والطغت. وصل إلهي كل يوم وساعة على المصطفى المختار ما نسمة سمت. وصل على المختار والآل كلهم كعد نبات الأرض والريح ما صلت. وصل صلاة تملأ ولو السماء كوابل غمام مع رعود تجلجلت. فيكفيك أن الله صلى بنفسه وأملاكه صلت عليه وسلمت. وسلم عليه دائما متوسلا مدى الدهر والأيام ما شمس أشرقت. وسلم على الأطهار من آل هاشم عدد ما حج الحجيج وسلمت. وارض يا إلهي عن أبي بكر ما عمر، وارض على عثمان ما حيدر الثبت. كذا كذا الآل والأصحاب جمعا جميعهم، Ma'al evliyai ve salihine ve ma havat. Mekalu Aliyin ve ibni ammi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve sirru ulumin lil halâki cummi'at. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dostum, benden ömrü soruyorsun. İki feryat arasında bir yağıttır. Senin işin yad-ı cemil kazanmaktır.